Sevgili öğrenciler. Bugün sizinle birlikte LGS sınavında hemen hemen her sene gelen bir konuyu işleyeceğiz. Milli bağımsızlık ve milli egemenlik konularını. Hemen konumuza başlayalım. Milli bağımsızlık ne demektir? Bir devletin iç ve dış işlerinde başka bir devletin etkisi altında kalmadan milli menfaatleri doğrultusunda istediği gibi davranabilmesidir. Bakın buradaki önemli nokta neresidir? Bir devletin başka bir devletin etkisi altında kalmadan demektir. Birinci Dünya Savaşı'nı düşünecek olursak ve Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra gerçekleştirilen Kurtuluş Savaşı'nı düşünecek olursak, Kurtuluş Savaşı'mızın en önemli amacı başka bir devletin hükmü altında kalmadan istediğimiz gibi yaşayabilmemizdir. O zaman milli bağımsızlık için yapılan çalışmalara bir bakalım. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkan manda ve himaye fikrinin reddedilmesi. Bakın bağımsızlıkla alakalıdır. Bağımsızlık için ne dedik biz? Başka bir devletin etkisi altında kalmadan. Manda ve himayeyi kabul etmiş olsaydık, <clears throat> fikrini kabul etmiş olsaydık başka bir devletin etkisi altında yaşayacaktık. Bir diğeri ise Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra başlayan işgallere karşı halk tarafından kurulan Kuvayi Milliye Birlikleri ve Milli Cemiyetlerdir. Bakın Kuvayi Milliye Birlikleri niçin kurulmuştur? İtilaf devletlerinin, yani başka bir devletin etkisi altından kurtulmak için kurulmuştur. Aynı şekilde milli cemiyetlerin kurulmasının amacını da söyleyebiliriz. Bir diğeri ise Kurtuluş Savaşımızın yapılması. Neydi Kurtuluş Savaşımızın parolası? Ya istiklal ya ölüm. Amacımız ne? Yine itilaf devletlerinin etkisi altından kurtulmak, bağımsız yaşamak. Bir diğeri ise kapitülasyonların kaldırılması. Kapitülasyonların kaldırılması ile birlikte ekonomik alanda tam bağımsızlık sağlanmıştır. Diğeri ise azınlıklara ayrıcalıkların verilmesine karşı çıkılması. Çünkü bizim ülkemizde yaşayan azınlıklara Türklerden çok daha fazla ayrıcalık verilmesini isteniyordu. Bu da bağımsızlığımızı zedeleyen bir durum tabii ki. Bir diğeri ise misak-ı milli kararlarının alınmış olması. Misak-ı milli kararlarıyla bizim vatanımızın sınırları çizilmişti. Bunu hepimiz biliyoruz. İstiklal Marşımızın kabul edilmesi bağımsızlığımızın en önemli göstergelerinden bir tanesidir. Ve bizim bağımsızlığımızı tescilleyen, yani onaylayan belge Lozan Barış Antlaşması'nın imzalanmasıdır. Şimdi milli egemenlik konusuna geçelim birlikte. Önemli bir konu dedik. Hem milli bağımsızlık hem ulusal egemenlik konusu her LGS sınavında hemen hemen gelen bir konudur.
Milli egemenlik yönetme ve karar verme gücünün milletin elinde olmasıdır. Bakın, bağımsızlık ve egemenlik kavramları birbirinden farklı kavramlar. Bağımsızlık ülkenin bağımsız olmasıyla alakalıyken, yani başka bir ülkenin hükmü altında yaşamamasını öngörürken, milli egemenlik ülkede yönetme ve karar verme gücünün milletin elinde olmasıdır. Milletin kendi yöneticilerini kendisinin özgürce seçmesidir. Ülkemizde milli egemenliğe geçiş aşamaları hangileridir? Hemen kısaca bir hatırlayalım. İlk olarak ilk kez Mustafa Kemal Amasya Genelgesi'nde bir madde içinde gizlice söylemiştir. Nerede bu? Amasya Genelgesi'nin milletin bağımsızlığını milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bakın, buradaki iki tane kelime çok önemli. Milletin kararı. Biz milli egemenlik kavramını ne demiştik? Milletin karar verme gücü. İşte burada biz diyoruz ki Amasya Genelgesi'nin içerisinde gizlice ilk kez millet egemenliğinden bahsedilmiştir. İkinci evre ise Erzurum Kongresi'nde. Erzurum Kongresi'nde açıktan açığa milli iradenin hakim kılınacağı söylenilmiştir. Hangi maddede? Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Milli irade kavramı burada eşittir milli egemenlik demektir. Bir diğer aşama ise Sivas Kongresi'ne katılacak delegelerin seçilmesi. Biliyorsunuz ki milli egemenlikte halk seçimle kendi yöneticilerini belirliyor. Demek ki Sivas Kongresi'ne katılan delegelerin de seçilmesi yine milli egemenlikle alakalı bir durumdur. Dördüncü madde ise bakın meclis diyor. Mebusan Meclisi, Meşrutiyet yönetimiyle birlikte açılan Mebusan Meclisi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması zaten milli egemenlik yolunda atılmış önemli adımlardandır. Diğer aşama ise Misak-ı Milliye'de bazı yerlerde halk oylamasının yapılması. Bu bazı yerler nereleriydi? Batı Trakya, Arap toprakları ve Batum'da halk oylamasının yapılmasını öngörüyordu. Halk oylaması da yine millet egemenliği kavramıyla alakalıdır ve en önemli egemenliğin kayıtsız şartsız milletindir maddesi de anayasamızda 1921 anayasamızda yer alan egemenlikle ilgili bizim en önemli yasa maddemizdir. Evet. LGS sınavında çıkmış geçen sene 2019 yılında, hemen konumuzla ilgili bir soruyu çözelim. Önce sorumuza bakalım. Bu bilgide Atatürk ilke ve inkılaplarının dayandığı temel esaslardan hangisi vurgulanmıştır? Atatürk ilke ve inkılapları yaşanan tecrübeler ve geleceğe dair hedefler üzerine kurulmuştur. Bu ilke ve inkılaplar Amasya Genelgesi ile başlayan, Erzurum ve Sivas Kongreleriyle devam eden ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla ortaya çıkan ulusal iradenin her şeyin üzerine tutulmasını esas alır. Aynı zamanda hiçbir devletin himayesi ve etkisi altına girmeyi kabul etmez. Hemen sorumuza bir daha baktığımızda Atatürk ilke ve inkılaplarının dayandığı temel esaslardan hangisi vurgulanmıştır diyor. A şıkkında milli egemenlik ve tam bağımsızlık. B şıkkında milli kültürün korunması ve geliştirilmesi. C şıkkında sürekli gelişim ve değişimi öngörmesi. D şıkkında uluslararası ilişkilerde saygı ve eşitliğin esas alınması. Evet, baktığımızdaki veriler neler? Ulusal irade ve hiçbir devletin himayesi ve etkisi altında yaşanmaması hangi kavramlardı? Milli egemenlik ve tam bağımsızlık diyebiliriz. 2019 yılında geçen sene LGS'de çıkmış olan bir soru. 2017 2. TEOG'da çıkmış olan bir soruyu hemen okuyalım. Diyor ki Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık döneminde alınan milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bakın ne demiştik burada? Milletin kararı. Kuvayi Milliye etkin milli iradeyi hakim kılmak esastır. Kararları aşağıdakilerden hangisinin benimsendiğini gösterir? A. Milli egemenliğin, B. Milli kültürün, C. Milli ekonominin, D. Milli eğitim. Biraz önce anlattığımda milletin kararı, milli irade kavramları milli egemenlikle alakalıdır. O zaman bizim doğru cevabımız A şıkkıdır. 2016 TEOG 1. sınavda çıkmış olan bir sorumuz var. Hemen bakalım sorumuza. Misak-ı Milli'nin kabulü ile milli ve bölünmez Türk ülkesinin sınırları çizilmiş. Her türlü baskı ve kısıtlamalar reddedilmiştir. Buna göre Misak-ı Milli ile 1. Ulusal egemenlik, 2. Tam bağımsızlık, 3. Vatanın bütünlüğü, 4. Çağdaşlık anlayışlarından hangilerinin benimsendiği söylenebilir? Hemen sorumuza geri döndüğümüzde bakın Misak-ı Milli'nin kabulüyle milli ve bölünmez Türk ülkesi diyor. O zaman ben vatanın bütünlüğünü almam gerekir. Sınırlarımız çizilmiş ve her türlü baskı ve kısıtlamalar reddedilmiştir. O zaman ne olabilir? Tam bağımsızlıktan bahsediyor burada. Ne diyor? Her türlü, yani başka bir ülkenin baskı ve kısıtlamaları reddedilmiştir demek istiyor. O zaman benim doğru cevabım ne olacak burada? C şıkkı olacak. Konumuzu sorularla pekiştirdik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.